Parmak Kız Masalı. Çok eski zamanların birinde bir şehirde yaşayan kadın varmış. Bu kadının en büyük dileği bir çocuğunun olmasıymış. Günlerden bir gün bu kadın yolda yaşlı bir kadınla karşılaşmış. Sohbet ederlerken kadın en büyük dileğinden yaşlı kadına bahsetmiş. Bunun üzerine yaşlı kadın, "Kızım, sen iyi birine benziyorsun. Dileğin için sana yardım edeceğim ama sana dediklerimi harfiyen yerine getirmen gerek," demiş. Kadın şaşkınlık ve mutlulukla "Nasıl yardım edeceksiniz? Ne yapmam gerekiyor?" gibi sorular sormaya başlamış. Kadın elini cebine atmış ve bir arpa tanesi çıkarmış. Kadına doğru uzatarak, "Al bunu evladım ama dikkatli ol, sakın kaybetme. Bu senin bildiğin arpa tanelerinden farklıdır. Evde saksıya bunu göm ve açmasını bekle," demiş. Kadın büyük bir sevinçle arpa tanesini almış. Yaşlı kadına teşekkür edip hemen evinin yoluna koyulmuş. Bir an önce çocuğuna kavuşmak istiyormuş. Sonunda eve varmış ve yaşlı kadının söylediği gibi arpa tanesini ekmiş. Kadın her gün saksının başına geliyor ve çiçek açıp açmadığını kontrol ediyormuş. Fakat saksıda herhangi bir değişim olmuyormuş. Kadın gün geçtikçe umudunu yitiriyormuş. Yine saksıyı kontrol etmeye geldiği günlerden birinde toprağın içinde laleye benzer bir çiçeğin çıktığını görmüş. Kadın sevinçten havalara uçmuş. Fakat bu çiçeğin yaprakları sıkı sıkı kapalıymış. Çiçeğe doğru elini uzatmış. "Aman Allah'ım, ne güzel bir çiçek bu böyle," diyerek yapraklarını okşamış. Tam o esnada inanılmaz bir şey olmuş. Çiçeğin arasından minicik, dünyalar güzeli bir kız çocuğu çıkmış. Bu kızın boyu bir parmak kadarmış. Öylece yaprakların üzerinde oturmuş, etrafı meraklı gözlerle seyrediyormuş. Kadın bu minik kızı eline almış, saçlarını okşamış, kız da annesinin parmağına sevgiyle sarılmış. "Anneciğim, anneciğim" diyerek parmağını öpmüş. Kadın sonunda çocuğu olduğu için çok mutluymuş. Bu minik kıza Parmak Kız adını vermiş. Sonunda gece olmuş. Annesi Parmak Kız'a ceviz kabuğundan bir yatak yapmış. Üzerine de çiçeğin yapraklarını örtmüş. Anne kız birlikte harika zaman geçiriyorlarmış. Eğlenceli oyunlar oynuyorlarmış. Kadın Parmak Kız için bir tabağın içine su koymuş. Çiçekten kopardığı bir yaprağı suyun içine koymuş. Eline de küçük bir çubuk vermiş. Parmak Kız bu suyun içinde kayığıyla birlikte yüzüyor ve oyunlar oynuyormuş. Parmak Kızın bir de çok güzel sesi varmış. Gece gündüz şarkılar söylüyor, annesini her seferinde kendine hayran bırakıyormuş.
Hatta sesi yankılanıyor, dışarı kadar gidiyormuş. Bu güzel sesi duyan hayvanlar cama üşüşüyor ve şarkılara eşlik ediyorlarmış. Bir gece annesi ve parmak kız derin bir uykuya dalmışlar. Kırık pencereden içeri bir kurbağa zıplamış. Bu kurbağa parmak kıza göre çok büyükmüş. Üstelik çok da çirkinmiş. Kurbağa evde gezinirken mışıl mışıl uyuyan parmak kızı görmüş ve yanına yaklaşmış. Onun güzelliğinden kurbağa da etkilenmiş. Ne kadar da güzel bir kız bu. Tam da benim yakışıklı oğluma layık. Onu oğluma götüreyim de evlendireyim demiş. Parmak kızın uyuduğu ceviz kabuğunu sarsmadan kucaklamış ve onu yaşadığı dere kenarına götürmüş. Kurbağanın oğlu da annesi kadar çirkinmiş. Annesinin geldiğini görünce zıplaya zıplaya yanına varmış. Annesinin getirdiği minik kızı görmüş ve ilk bakışta kıza aşık olmuş. Ne kadar güzel bir kız böyle demiş. Annesi oğluna, şşt, sessiz ol bakayım, onu uyandıracaksın. Uyanırsa hemen kaçar. Hadi yardım et bana da onu dere kenarının ortasındaki nilüfere taşıyalım. Böylece gidemez demiş. Oğlu annesinin dediklerini harfiyen yerine getirmiş. Parmak kızı birlikte Nilüfer'e taşımışlar. Anne kurbağa, kız burada uyana dursun, biz de sizin düğün hazırlıklarınızı yapalım demiş. Oğlu annesini onaylarcasına kafasını sallamış. Sevinç içinde evlerinin yolunu tutmuşlar. Aradan biraz zaman geçtikten sonra parmak kız sonunda gözlerini açmış. Uyandığında evinde olmadığını anlamış. Etrafına göz gezdirmeye, nerede olduğunu anlamaya çalışmış. Gözlerime inanamıyorum. Ben buraya nasıl geldim? Ben neredeyim? Diye başlamış feryat figan ağlamaya. Bu sırada anne kurbağa ve onun çirkin oğlu gelmişler. Parmak kızın ağladığını gören anne kurbağa, ağlamayı bırak. Bak seni oğlumla tanıştırayım. Kendisi senin müstakbel eşin. Onunla evleneceksin demiş. Ardından çirkin oğlu, bizim için ev yapıyoruz güzel kız. Evlenince orada beraber yaşayacağız. Düğün hazırlıklarını neredeyse bitirdik. Kalan işlerimizi tamamlamak için biraz daha beklemelisin. Hemen döneriz demiş ve annesiyle oradan hemen ayrılmışlar. Parmak kız bu duydukları karşısında çok üzülmüş. Kurbağa ile evlenmek istemiyormuş. Hüngür hüngür ağlamaya başlamış. O esnada yüzeye çıkan bir balık kızın ağlama sesini duymuş. Sesin minik bir kızdan geldiğini anlayınca yanına yaklaşmış. Neden ağlıyorsun güzel kız? Bir şey mi oldu? Diye sormuş. Parmak kız olanı biteni bir bir balığa anlatmış. Bunun üzerine balık, sen hiç üzülme, ben sana yardım edeceğim. Böylece o kurbağa ile evlenmek zorunda kalmayacaksın. Hadi sil gözyaşlarını da seni kurtaralım buradan demiş.
Parmak kızın üzerinde bulunduğu yaprağın sapını ısırmaya başlamış. Sonunda yaprak çiçekten kopmuş ve parmak kızı akıntıya doğru sürükleyip götürmüş. Parmak kız gözlerini yabancı bir ülkede açmış. Dere kenarındaki bir ağaca takıldığında burada yaprağın üzerinden inmiş. İndiği yerde onu çok güzel bir kelebek karşılamış. Parmak kızı görmüş ve ona yaklaşmış. "Merhaba güzel kız, arkadaş olalım mı?" demiş. Parmak kız heyecanla "Olur" demiş. Kelebeğin bu içten tavırları onu çok etkilemiş. Elbisesindeki kuşağın bir tarafını yaprağa, bir tarafını kelebeğin ayağına bağlamış. Kelebek başlamış uçmaya. Parmak kız da onunla birlikte uçuyormuş. Biraz gittikten sonra bir mayıs böceği parmak kızı görmüş. Onun güzelliğinden etkilenen mayıs böceği kelebekle parmak kızın bağlı olduğu kuşağı kopartmış. Kız aldığı gibi ağacın dalına götürmüş. Kelebeğin hiçbir şeyden haberi olmamış. Öylece havada süzülüyormuş. Mayıs böceği parmak kıza topladığı çiçek tozlarından ikram etmiş. Sonra ona dönüp "Sen bize hiç benzemiyorsun ama çok güzel bir kızsın" demiş. Sonra onu yaşadığı yere götürmüş. Burada yaşayan mayıs böcekleri hemen etrafına toplanmışlar. Çünkü parmak kızı merak ediyorlarmış. Parmak kız onlara benzemediği için onu küçümsemişler. "Baksanıza şu kıza, ne kadar da çirkin. Bizim gibi antenleri de yok bir kere. Hem bacakları da iki tanecik" demiş ve kahkaha atmışlar. Parmak kızı buraya getiren mayıs böceği yaşananlara çok üzülmüş. Onu çok beğendiği halde arkadaşları onunla dalga geçmesin diye onu alıp güzel bir papatyanın üzerine koymuş. Parmak kız burada tüm yaz boyunca kalmış. Fakat zaman öylesine çabuk geçmiş ki göz açıp kapayıncaya kadar kış mevsimi gelmiş çatmış. Havalar birden soğumaya başlamış. Oysa parmak kızın üzerinde incecik bir elbisesi varmış. Soğuktan tir tir titriyormuş zavallı parmak kız. Yaşadığı yerde lapa lapa kar yağıyormuş. Zaten minik olan parmak kız bu karların arasında iyice minik kalıyormuş. Soğuktan korunmak için yapraklar bulmuş ama nafile. Kışın çetin soğuğu onun üşümesine neden oluyormuş. Parmak kız bakmış olmayacak, sıcak yer bulma umuduyla gezmeye başlamış. Belki birini bulursa ona yardım edebilir, soğuktan donmaktan kurtulabilirmiş. Az gitmiş, uz gitmiş, sonunda bir delik görmüş. Bu deliğe girersem soğuğu hissetmem diyerek içeri girmiş. Burada bir kapı varmış. Kapıyı merak içinde çalmış. Kapıda onu ihtiyar bir tarla faresi karşılamış.
Tarla faresi parmak kızın üşüdüğünü görünce onu içeri buyur etmiş. "Gel kızım, belli ki bu soğukta dışarıda kalmışsın. Hem üşümüş hem de acıkmış olmalısın. Gel karnını bir güzel doyuralım, hem de ısınırsın" demiş. Parmak kız sevinçle içeri girmiş. Yaşlı fare onu sobanın kenarına oturtmuş. Yiyecek bir şeyler hazırlayıp getirmiş. Karnını bir güzel doyuran parmak kız ihtiyara teşekkür etmiş. Ardından başlamışlar sohbet etmeye. İhtiyar fare, "Nereden geldin? Bu soğukta neden dışarıda kaldın kızım?" diye sorular sormuş. Parmak kız da başlamış başından geçenleri anlatmaya. Tarla faresi onun bu durumuna çok üzülmüş. "Kızım, gördüğün gibi benim hiç çocuğum yok. İstersen gel benim kızım ol. Burada benimle beraber yaşa. Benim de yalnız başıma çok canım sıkılıyor zaten. Bana da yoldaş olursun ha? Ne dersin?" diye sormuş. Parmak kız sevinçle ihtiyarın dediklerini kabul etmiş. Aradan epey bir zaman geçmiş. Parmak kız artık çocuk değil, yetişkin bir kızmış. Ama boyunda herhangi bir değişiklik olmamış. Bir gün sohbet ederlerken yaşlı fare parmak kıza dönüp, "Yavrucuğum, bugün çok önemli bir misafirimiz gelecek. Bu kişi çok zengin. Sen de evlenme çağına geldin. İstersen onunla bir tanış. Bakarsın evlenir, mutlu olursunuz. Ne dersin?" diye sormuş. Parmak kız babası yerine koyduğu farenin söylediklerini epey düşünmüş. Eğer bu teklifi kabul etmezse babasının üzüleceğini düşünmüş. Sonunda bu misafirle evlenmeye karar vermiş. O gün farenin dediği misafir gelmiş. Bu zengin bir köstebekmiş. Misafirlerin geldiğinden henüz haberi olmayan parmak kız odasında şarkı söylüyormuş. Köstebek parmak kızın sesini duyar duymaz büyülenmiş. Sonunda ikisi tanışmışlar. Ama parmak kız köstebeği çok da beğenmemiş. Ama babasına evlenmeyi kabul ettiğini çoktan söylemiş. Artık yapacak bir şey yokmuş. Köstebek evine giderken fareyi ve kızını evine davet etmiş. Komşu olduklarından birbirlerine yakın yaşıyorlarmış. "Benim evime de mutlaka gelin ama yolda göreceğiniz kuştan sakın korkmayın. Kuş uyuşuktur. Size zarar vermez. Zaten kalkmaya da üşenir. Biraz tembeldir kendisi" demiş. Birkaç gün sonra fare parmak kızı da alıp köstebeği ziyarete gitmiş. Eve giderken köstebeğin bahsettiği kuşu görmüşler. Parmak kız kuşa çok üzülmüş. O sırada köstebek de onları karşılamak için kuşun yanına gelmiş. Köstebek kuşa bir tekme atmış. "Bu hep burada uyur, ona aldırmayın" demiş. Sonra da "Ben gökyüzünü ve ışığı hiç sevmem. Karanlıkta yaşamak tam bana göre" demiş.
İhtiyar fare ve parmak kız kuşa çok acımışlar. Fare köstebeğin kabalığını görmezden gelmeyi tercih etmiş ve onu onaylarcasına kafasını sallamış. Parmak kız bu sırada kuşun kanatlarını okşamaya dalmış. Kanatlarına bir buse kondurmuş. Parmak kız bu kuşu çok sevmiş. Artık her gün onun yanına gidip onu seviyor ve öpüyormuş. Kuşun göğsüne kafasını dayayıp severken kalbinin sesini duymuş. Bu sesler parmak kızı çok etkilemiş. Kuş yaşıyormuş ama çok üşüyormuş. Zaten bu kadar hareketsiz olmasının nedeni soğukta kalmasıymış. Parmak kız aynı durumu kendisi de yaşadığından ona yardım etmek istemiş. Hemen farenin evinden ne bulduysa getirip kuşun üzerine örtmüş. Ona yiyecek bir şeyler de getirmiş. Kuş parmak kızın ona getirdikleriyle ısınmaya başlamış. Karnını da doyurmuş. Bir süre sonra kuş iyice canlanmış. Tamamen iyi hissettiğinde "Teşekkür ederim güzel kız. Sen olmasan ben ne yapardım? Sayende ısındım" demiş ve minnettarlığını dile getirmiş. Parmak kız kuşun kendisine gelmesine çok sevinmiş. Bir süre ona yiyecek ve su, örtü getirmeye devam etmiş. Bu durum kış boyunca devam etmiş. Fare ve köstebeğin bu olup bitenlerden hiç haberleri yokmuş. Havalar ısınmış, karlar erimeye başlamış. Kuş artık daha iyi hissediyormuş. Uzun süredir toprağın altında yaşayan kuş gagasıyla toprağı delmiş. Sonunda gökyüzünü görebiliyormuş. Çok mutluyum parmak kız. Sonunda özgürce uçabileceğim. Gökyüzünü doya doya izleyebileceğim demiş. Parmak kız da onun bu neşeli haline çok sevinmiş. Birlikte dışarı çıkıp bir süre gezmişler. Parmak kız da uzun süredir dışarıya çıkmıyormuş. O da en az kuş kadar buna sevinmiş. Rengarenk çiçeklere, ağaçlara, kuşlara, derelere doyasıya bakmışlar. Kuş artık buradan gidecekmiş. Parmak kıza onunla gelmesini söylemiş. Ama parmak kız ihtiyar fare için "Üzgünüm güzel kuş, seninle gelmeyi çok isterim ama babam burada. Belki başka bir zaman" demiş hüzünlü bir sesle. Ardından uçan kuşa el sallamış. Kuş giderken "Sana minnet borcum var parmak kız. Sen olmasaydın belki de yaşamıyor olacaktım. Bu yaptığını hiçbir zaman unutmayacağım" demiş ve oradan uzaklaşmış. Parmak kız kuşun ardından el sallayarak "Ben de seni unutmayacağım cici kuş. Kendine iyi bak dostum" demiş. Parmak kız kuşu uğurladıktan sonra eve geri dönmüş. Çok üzgünmüş ama babasını da üzmek istemediği için mutluymuş gibi davranıyormuş. Yaşlı fare kızın yanına gelmiş. "Bak kızım, hani sana demiştim ya köstebekle evlenirsen çok mutlu olursun diye. Bugün onunla konuştum. Sende gönlü varmış.
Seninle evlenmeyi o da istiyormuş. Hemen düğün hazırlıklarına başlayalım. Sana güzel kıyafetler dikelim, demiş. Parmak kız, ama baba ben dikiş dikmeyi hiç bilmiyorum ki, demiş. Babası gülümseyerek, sen hiç tasalanma güzel kızım. Benim örümcek dostlarım var. Onlar örgüden iyi anlıyor. Hemen çağırırız, sana en güzelinden bir elbise dikerler, demiş. İhtiyar farenin örümcek dostları eve gelip elbise dikmeye başlamışlar. Parmak kız evlenmek istemediği için çok mutsuzmuş. Ama babasını üzmemek için hiç de belli etmiyormuş. Köstebeği sevmemesi bir yana dursun, bir daha hayran olduğu gökyüzünü göremeyecekmiş. Ben üzülmeyeyim de kim üzülsün diye içinden geçiriyormuş. İçi adeta kan ağlıyormuş ama elinden hiçbir şey gelmiyormuş. Günler su gibi akıp geçmiş. Sonunda beklenen düğün günü gelmiş çatmış. Artık parmak kız için yeryüzüne veda vaktiymiş. Dışarı çıkmış ve ağaçlar, çiçekler, gökyüzü, dere, güneş hepsiyle vedalaşmış. Son kez doya doya etrafına bakmış. Burada bir çiçek görmüş. Hissettiği üzüntü içini parçalıyormuş. Sonunda dayanamamış ve çiçeğe sarılıp ağlamaya başlamış. Tam o esnada bir kuş cıvıltısı duymuş. Bu kuş kışın ona yardım ettiği en yakın dostuymuş. Parmak kız sevinçten havalara uçmuş. Onu görmeyi hiç beklemiyormuş. Hemen birbirlerine sarılıp hasret gidermişler. Kuşa dönüp, cici kuş, uzun zamandır ortalıkta yoktun. Bir an beni unuttun sandım, üzüldüm, demiş. Kuş parmak kızın bu sözlerini duyunca gülümsemiş. Seni hiç unutur muyum güzel kız? Seni buradan kaçırmaya geldim. O huysuz köstebeği sevmediğini biliyorum. Her ne kadar babanı üzmemek için evlensen de ömür boyu mutsuz olacak sen olacaksın. Sen kapkaranlık, ışıksız bir evde yaşayamayacak kadar narin bir kızsın. Gel atla sırtıma da seni mutlu olacağın diyarlara götüreyim, demiş. Parmak kız dostunun bu söylediklerine hak vermiş ve hemen dediğini yapmış. Kuşa sıkı sıkı sarılmış. Birlikte uzun bir yolculuğa çıkmışlar. Dereler, tepeler aşmışlar. Parmak kız etrafa iyice bakıyor, her şeye daha da hayran oluyormuş. O an iyi ki o köstebekle evlenmedim. Yoksa bütün bu güzellikleri bir daha göremeyecektim diye içinden geçirmiş. Mutlulukla kuşa iyice sarılmış.
Uzun zaman sonunda kuş onu çok güzel bir ülkeye götürmüş. Burada gökyüzü daha açık, güneş daha parlak, çiçekler daha renkliymiş. Parmak kız buraya hayran kalmış. Burası nasıl bir yer böyle? Hayran kalmamak elde değil. Sanırım burası dünyanın en güzel yeri. Burada yaşamak istiyorum demiş. Kuş, madem burayı çok sevdin, o halde burası senin evin olsun küçük hanım demiş ve onu bir çiçeğin üzerine bırakmış. Sonra kuş parmak kızla vedalaşıp kendi ülkesine gitmek için yola koyulmuş. Parmak kız buranın güzelliği karşısında adeta büyülenmiş. Etrafına meraklı gözlerle bakmaya başlamış. Tam o esnada bu ülkenin prensi oradan geçiyormuş. Parmak kızı çiçeğin tepesinde görmüş. Bu prensin boyu parmak kızdan az uzunmuş. Prens çok yakışıklıymış. Başında bir tacı, omuzlarında kanatları varmış. Parmak kız bir süre prensi incelemiş ve onu çok beğenmiş. Ve onun yanına gitmiş. Prens de parmak kızı görür görmez hemen aşık olmuş. Parmak kıza, ben bu ülkenin kralının oğluyum. Sizi daha önce hiç burada görmedim. Bana adınızı bahşeder misiniz acaba? Demiş. Parmak kız ona kim olduğunu, nereden geldiğini ve başına neler geldiğini anlatmış. Minik prens parmak kızın anlattıklarını can kulağıyla dinlemiş. Parmak kız, seni görür görmez aşık oldum. Güzelliğinle büyülendim. Benimle evlenip beni bu dünyanın en mutlu insanı yapar mısın? Demiş. Parmak kız da zaten prense aşıkmış. Onun bu teklifini hemen kabul etmiş. O anda aklına başına gelenler çirkin kurbağa, mayıs böceği ve köstebek gelmiş. Şimdi kendisiyle aynı boyda olan insanlar varmış etrafında. Bu duruma çok sevinmiş. Yakışıklı prens halkına evleneceğini duyurmuş. Halk bu habere çok sevinmiş. Artık onların bir kraliçesi olacakmış. Hemen düğün hazırlıkları başlamış. Prens parmak kıza çok güzel kanatlar takmış. Parmak kız bu kanatlarla çok güzel görünüyormuş. 40 gün 40 gece düğün yapılmış. Herkes eğlenmiş. Burada kimse ona parmak kız demiyormuş artık. Çünkü o bu sihirli diyarın biricik kraliçesi olmuş. Bu masal da böylece bitmiş. Masallarımı dinlemekten keyif alıyorsanız videolarımı beğenmeyi, abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Yeni bir masalda görüşmek üzere.